İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı mutluyum. Geçen haftamızda Çelebi Halife'yi sizlere anlatmaya başladık ama bitiremedik. İnşallah bu hafta bitirmek nasip olur duasıyla programı açıyoruz. Sizlere de hayırlı günler diliyoruz. Dışarıdan padişaha ve devlet adamlarına çok yakınmış gibi görünse de Çelebi Halife onların yanına hiç gitmezdi. İkinci Beyazıt'ın culusundan sonra iki defa onu ziyarete geldi. Sultan ziyaretine geldi. Nereye? Koca Mustafa dergahına. Çelebi Halife ve talebelerinin dualarına kavuştu Bayezid'den. Sultan Bayezid ilmine ve faziletine ve duasının kabul olduğuna yakinen inandığı Çelebi Halife'yi 40 talebesiyle birlikte Medine-i Münevvere'ye gönderdi padişah. Bu adamda bir din istismarı yok ki. Allah için. Kalbi ayna gibi, kristal bardak gibi her şeyi gösteriyor. O sırada İstanbul'da sık sık zelzeleler oluyor, vebanın önü alınamıyordu. Padişah onları uğurlarken Medine-i Münevvere'de Hazreti Peygamber'in huzurunda dua etmeni de rica etti. O gönderdiği seneler efendim sıkıntılı senelerdi. Hakikaten İkinci Beyazıt'ın zamanında ve 1509'daki zelzeleler olması lazım. Aman dedi, gidince Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam manevi huzurunda talebelerinle beraber ne olur dua et, senin duanın kabul olması beklenir Allahu Teala'dan diye rica etti. Onlar daha şehirden ayrılmadan onların dualarıyla İstanbul vebadan kurtuldu. Çelebi Halife Mekke-i Mükerreme yolunda vefat etti. 1493'te. Hisa veya Tebük korusu denilen yere yakın, hacdan uğrak yeri olan yere defnedildi. Çelebi Halife'nin en gözde talibesi Sümbül Sinan Efendi'dir.
Sümbül Efendi yani. O sıralarda kendisi Mısır'daydı. Hocası tarafından Mısır'a gönderilmişti Sümbül Sinan Efendi. Senelerdir Anadolu'ya ilim erbabı yetiştiren Mısır bu kez Anadolu'da yetişen bir büyüğün ilmiyle aydınlanıyordu, tenvir ediliyordu. Sümbül Sinan Efendi, Mısır Memlüklü Sultanı Kaçmaz'ın hürmet ve iltifatına kavuştu. Sultan Kaçmaz'ın yaptırdığı camide vaazlar verdi. Mısır ulemasının takdir ve iltifatını kazanıp orada 3 sene hizmet etti. Hocasının Mekke-i Mükerreme'de buluşmak arzu ettiğini bildiren mektubunu alınca Mekke-i Mükerreme'ye geçti. Fakat orada Çelebi Halife'nin yolda vefat ettiğini öğrendi. Çelebi Halife vefatından önce vasiyetnamesini yazmış, kendisinin hacıların yol güzergahına defnedilmesini, ardından da Sümbül Sinan Efendi'nin kendi yerine geçip Koca Mustafa Paşa dergahında talebe yetiştirmesini vasiyet etmişti. Kızı Safiye Hanım'ın da Hatun'un da Sümbül Sinan Efendi ile nikah edilmesini istemişti. Vasiyetine aynen riayet edildi, uyuldu. Sümbül Sinan Efendi İstanbul'a gelip 37 sene insanlara doğru yolu anlattı. Hocasının kızı Safiye Hatun'la evlendi. İstanbul'un meşhur velilerinden Merkez Efendi'yi yetiştirdi. Çelebi Halife'nin bir diğer talebesi de Şaban-ı Veli'nin mürşidi Hayreddin Tokati Hazretleri'ydi. Şimdi Hayreddin Tokadi Hazretleri adındaki Tokat sözünden dolayı Tokat'ta metfun zannedilir. <clears throat> Bunu kıymetli dinleyicilerimize ben arz edeyim ki Hayreddin Tokadi Hazretleri Bolu'da E5 üzerinden giderken Bolu'nun girişinde daha girmeden önce hemen sağ taraftan yola girilirse Hayrettin Tokadi levhasını orada görürüz. Oraya 5 kilometre kala efendim bir levhayla sağa doğru gireriz. Sonra E5'in altından, Tem yolunun altından geçmek suretiyle daha kuzeyde olan Hayrettin Tokadi Hazretlerinin çok böyle sessiz, sakin, ruhaniyet dolu kabrinin olduğu bölgeye varılır. Çok ziyaretçisi vardır. Çok mübarek bir insandır. Hayrettin Tokadi Hazretleri de Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri yetiştirmiştir. 10 sene kadar Şeyh Şaban-ı Veli Hazretleri memleketi Kastamonu'ya giderken adımları bir türlü Bolu'yu geçemedi. Oradan bir yere çağrıldığını anladı. Ve gittiler, kavuştular. 10 sene hocasına hizmet etti. Hayrettin Tokadi Hazretleri'ne. Ondan sonra da onun göndermesiyle memleketi olan Kastamonu'ya geçti. Çelebi Halife Cemalettin Muhammed Efendi yetiştirdiği pek çok talebe yanında birçok kıymetli eserler de yazdı. Efendim dikkat buyurun, bu yazılan eserler bilgisayardan çıktı alarak yazılmıyor. Kes yapıştırla yazılmıyor. Kafanızda bilgi olacak ve o bilgiyi yine kendiniz vakit ayırıp elinizde yazacaksınız. Hep böyle miydi? Hayır, hep böyle değildi tabii. Bir alim zat bir kitap yazdırabilirdi de. Kendi yazardı, talebeleri ellerinde hokkaları, kalemleriyle otururlar, hocaları söyler, talebeleri yazarlar idi. İmam-ı Gazali Hazretleri Kimya-i Saadet kitabını 3 günde yazdığı söylenir. İşte o söyledi, talebeleri yazdı ve bugün hakikaten tam bir toplum mühendisliği olan, inanan bir toplum mühendisliği olan Kimya-i Saadet kitabı hala yazıldığı zamandan bugüne kadar 1000 seneden fazla zaman geçmiş. Hala geçerli. Bütün kurallar geçerli hala. Değişmemiş. Efendim bu eserlerden bazıları Tefsiri Sure-i Fatiha, Fatiha-i Şerif'in tefsiri. Şerhü Erbaine Hadisen Kutsiyen, Şerhü Hadisi Erbaine Nebevi, Zübdetül Esrar, Cevahirül Kulub, Risale-i Etvar, Risale-i Şad, Kelime-i Sıddık-ı Ekber, Risale-i Fakriye. Çelebi Halife Osmanlı Devleti'nin içtimai bünyesinde Yani sosyal hayatında çok tesirli oldu efendim. Böyle büyük insanlar da toplumun ahlakını ayakta tutanlar efendim. Şimdi ilim adamıyım diye <clears throat> akademik kariyerlerinin de efendim rütbelerini, isimlerinin başına alarak toplumun ahlakını bozmaya kalkışan binlerce insan görüyoruz. Tabi böyle olan toplum ne olur efendim? Ben ilmini yaptım arkadaş bu işin diyor. Neyin? Ahlaksızlığın ilmini yaptım diyor. O adam da o ilimle cemiyetin ahlakını çeşitli programlarla koca ulu çınar ağaçlarını devirir gibi devirip yıkıyor. Yahya Şirvani'nin rahmetullah aleyh halifesi Pir Muhammed Erzincani yoluyla aldığı halveti feyzini pek çok, pek çok kimseye saçtı. İsmine nispetle yoluna Cemaliye dendi. Çelebi Halife'nin dedesinden dolayı Cemalettin Aksari'den dolayı Cemaliye deniyor ya efendim. Oradan. Çelebi Halife'nin Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a varan seyitlik silsilesi şöyle. Çelebi Halife, Cemal Halveti Cemaliye, Pir Muhammed Erzincani, Seyyid Yahya Şirvani, Muhammed bin Nur Halveti, bunların hepsi seyit efendim. Taceddin İbrahim Zahid Geylani, Rüknettin Muhammed Sencani, Ziyaüddin Ebi Necib Sühreverdi, Ebu Ali Rodbari ve Mimşat Dineveri, Cüneyd-i Bağdadi, Sırrı-i Sakati, Maruf-u Kerhi, İmamı Ali Rıza ve Davud-u Tai'den ulaşıyor. Bunlardan Davud-u Tai, Habibi Acemi vasıtasıyla Hasan Basri'den almış. Hasan Basri de Kübey bin Zeyyat vasıtasıyla Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'den, onlar da Hazreti Ali radıyallahu anh'tan ve o da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan aldı. Soy kütüğü bu efendim. Merak edip de bu kütüğü yazmak isteyen olursa ben kendilerine bu konuda bilgi dosyası maille gönderebilirim. Yazarlarsa mail adresimize ismail.yagci41@gmail.com ismail.yagci41@gmail.com Bu adresten bize ulaşabilirler. Biz de bildiririz. Halvetilik Türk toplumu ve insanı üzerinde çok tesirli oldu.
Anadolu bozulmadan kalabildi efendim. Anadolu'da başka ceryanlar, işte Şah İsmail'in gönderdiği dailer, Hasan Sabbah'ın gönderdiği dailer, imamlar, hepsi geldi geldi kafalarını oradaki halvetilik kale bedenlerine vurdu, kafaları parçalandı. Dolayısıyla onların zihnini, kafasını bozamadılar. Evet. Her kesimine hitabıyla onun müntesipleri çoğalmıştır Anadolu'da halvetiliğin dedik. Böylece bu kıymetli Çelebi Halife'yi rahmetullah aleyh, Seyyid Çelebi Halife'yi de anlatmış olduk. Molla Abdülkerim Efendi, Fatih Sultan Mehmet Han döneminde ve 2. Beyazıt Han döneminde yaşamıştır. Şimdi biraz da ondan bahsetmek istiyorum. Molla Abdülkerim Efendi 6. Şeyhülislam'ıdır Osmanlı'nın. Büyük alimdir. 2. Murat Han'ın hizmetindeki beylerden Mehmet Ağa tarafından devşirme olarak Edirne'ye getirildi. Dikkat buyurun. Devşirme olarak Edirne'ye getirildi Abdülkerim Efendi. Devşirme deyince insanlar böyle çok kötü bir topluluktan bahseder gibi ittihatçı görüntüsüyle yüzlerini buraya, ya onlar devşirme ya aman ya. İşte bazen sporcular falan da devşirme falan kullanıyorlar. Devşirme Osmanlı'nın seçme sistemiydi. Yüz buruşturulacak bir sistem değildi. Bakınız, bir Hristiyan aileden devşirilmiş olan Molla Abdülkerim Efendi, Fatih ve 2. Beyazıt Han devri büyük alimlerinden olabiliyor, olmuş. İşte Osmanlı insanı böyle yetiştiriyor. Devşirmeler iki türlü olurdu. Hatta üç türlü olurdu. Birisi orduda savaşçı yetiştirmek için devşirilenler. İkincisi kalelerde kale muhafızı olarak yetiştirilenler. Üçüncüsü de devletin yüksek mekteplerinde devlet adamı olmak üzere yetiştirilenler. Üç türlü devşirme var. Birinci devşirme iki safhalıydı. Balkanlardan Hristiyan ailelerin çocukları 8 yaşla 18 yaş arasında her aileden bir erkek çocuğu devşirilirdi.
Bu erkek çocuğunu seçmeye, devşirmeye, efendim kabiliyetli çocuklar alındı tabii. Güdücü tabir edilen insanlar gönderilirdi. Bunlar köy köy dolaşırlar, şehir şehir dolaşırlar ve oralarda o senenin ihtiyacı olan eğer 1000 kişi ise bu 1000 kişiyi tek tek not ederler. Ailelerle görüşürler ve ailelerden bunları sizin elinizdeki iş gücünü alıyoruz. Biz devlette çalıştıracağız. Her ne kadar maaş da vereceksek de iş gücünüzü aldığımız için deyip, hani Anadolu'da şimdi kalktı çok şükür başlık parası diye bir kızları satma meselesi vardı ya. İnsan için böyle bir başlık parasını Osmanlı verirdi aileye. Siz çaresiz kalmayın, tarlada çalışacak bir iş gücünüzü alıyorum diye. Aileler de memnun olurdu. Bir, ellerine para geçerdi. Diyeceksiniz ki parayla çocuk satılır mı? İki, devlet aldığı zaman bunu adam gibi adam yetiştiriyordu. Devletin en üst kademelerine padişahlık hariç, namzet biri evladı olsun diye insanlar bugün bir Amerika'da filan üniversitede okutmak için ne imkanlarını seferber ediyorlar. Oralara paralar döküyorlar ki aman benim çocuğum adam olsun diye. İşte devşirme, anneleri babaları evladım gidiyor elimden aldınız, nasıl alırsınız, yandım yıkıldım, anneler yerde tekmeleniyor sürükleniyor. Böyle bir manzara yok devşirmede. Ama Osmanlı seçerek alırdı. Bunların içerisinde solak olanlar alınmazdı mesela. Bazı şartlarda alınabilirdi. Türkçe bilenler alınmazdı. Köyün papazının veya muhtarının, idarecisinin çocukları alınmazdı, şımarık olur diye. Aile terbiyesi eksik olur diye. Çok iri yarı, göze batacak şekilde dalyan gibi adamlar alınmazdı. Ufak tefek boyda olan insanlar da alınmazdı. Vasat insanlar alınırdı. Bunlar hemen o güdücüler deftere yazıp anasını babasını memnun edip çocuğu yanlarına alınca üzerine bir devşirme dolaması giydirilirdi. Sarılı kırmızılı fistanlar giydirilirdi ki başka anneler babalar çocuklarını sürünün içine sokuşturmasın. Ayrı bir kıyafette bunlar. Anneler babalar çocuğunu vermemek değil, vermek için hile yapmaya kalkarlardı.
Edirne Sarayı'na bunlar getirildiklerinde orada kelime-i şehadet getirerek Müslüman edilirdi. Edilmeden önce de sarayın baş cerrahı bu çocukların sünnetli olup olmadığını tek tek bir daha kontrol ederdi. Sünnetler varsa onlar memleketlerine gönderirdi. Ve ondan sonra da Müslüman edilir. Anadolu'da eşraf ailelerin yanına 3 seneliğine pansiyoner verilirdi bu çocuklar. Türk İslam ailesinin örf, adet, ahlak ve dinini öğrenmesi için. Bu 3 sene müddette de annelerini, babalarını ziyarete gitmeleri yasaktı. Ama vicdansızmış Osmanlı diyeceksiniz değil mi? Değil. Annelerinin, babalarının gelmeleri serbest. Çocuğu Kayseri'ye mi gitti? Kayseri'de çocuğunu görmeye anne baba gidebilir. Ama çocuk o eski toplumuna gidemez. Anne baba gelsin, İslam örf, adet, ahlakını yerinde tanısın. Onlardan da çok Müslüman olanlar oldu. En azından Osmanlı ordusu bir şeye giderken, savaşa giderken aileler, Hristiyan aileler kiliselerine kapanırlar ve Osmanlı ordusunun muvaffakiyetine dua ederlerdi, evladımız var işlerinde diye. Dedik. Bugünkü bölümümüzü bitirdik. Molla Abdülkerim Efendi, devşirme olan Molla Abdülkerim Efendi anlatırken devşirmeliği anlatmaya başladık. O da yarım kaldı. Molla Abdülkerim Efendi yarım kaldı. Devşirmelik de yarım kaldı. Devşirmeliği inşallah haftaya tamamlayıp Abdülkerim Efendi öyle devam edeceğiz. Hoşça kalınız efendim.
İlimden medeniyete.